Yeremya 50. Bölüm. Rabbin Babil ve Kildan ülkesine ilişkin Peygamber Yeremya aracılığıyla bildirdiği söz şudur. Uluslara duyurun, haberi bildirin. Sancak dikip duyurun, hiçbir şey gizlemeyin. Babil ele geçirilecek deyin. İlahı Bel utandırılacak, İlahı Marduk paramparça olacak. Putları utandırılacak, ilahları paramparça olacak. Çünkü kuzeyden gelen bir ulus ona saldıracak, ülkesini viran edecek. Orada kimse yaşamayacak, İnsan da hayvan da kaçıp gidecek. O günlerde, o zamanda diyor Rab, İsrail halkıyla Yahuda halkı birlikte gelecek. Tanrıları RAB'bi aramak için ağlaya ağlaya gelecekler. Yüzleri Siyon'a dönük, oraya giden yolu soracak. Kalıcı, unutulmaz bir antlaşmayla RAB'be bağlanmak için gelecekler. Halkım yitik koyunlardır. Çobanları onları baştan çıkardı. Dağlarda başıboş dolandırdılar onları. Dağ tepe avare dolaştılar. Kendi ağıllarını unuttular. Kim bulduysa yedi onları. Düşmanları biz suçlu değiliz dediler. Çünkü onlar gerçek otlakları olan RAB'be, atalarının umudu RAB'be karşı günah işlediler. Babil'den kaçıp kurtulun, Kildan ülkesini terk edin. Sürüye yön veren teke gibi olun. Çünkü birbirleriyle anlaşmış büyük ulusları kuzeydeki topraklardan kışkırtıp Babil'in karşısına çıkaracağım. Babil'le savaşmak üzere karşısına dizilecek, onu kuzeyden ele geçirecekler. Okları usta savaşçı oku gibidir. Hiçbiri boş dönmeyecek. Kildan ülkesi yağmaya uğrayacak. Onu yağmalayanlar mala doyacak diyor Rab. Ey mirasımı yağmalayan sizler! Madem sevinip coşuyorsunuz, harman döven düve gibi sıçrıyor, aygır gibi kişniyorsunuz. Anneniz büyük utanca boğulacak, sizi doğuranın yüzü kızaracak. Ulusların en önemsizi kurak, bozkır, çöl olacak. Rabbin öfkesi yüzünden kimse yaşamayacak orada. Büsbütün ıssız kalacak. Her geçen Babil'in aldığı yaraları görünce şaşacak, hayrete düşecek. Babil'in çevresinde savaşmak üzere dizilin, ey bütün yay çekenler! Oklarla saldırın ona, oklarınızı esirgemeyin. Çünkü o RAB'be karşı günah işledi. Her yandan ona karşı savaş narası yükseltin. Teslim oldu, kuleleri düştü. Surları yerle bir oldu. Çünkü Rabbin öcüdür bu. Ondan öc alın. Yaptığının aynısını yapın ona.
Ekin ekeni biçim vakti orakçıyla birlikte Babil'den atın. Zorbanın kılıcı yüzünden herkes halkına dönsün, ülkesine kaçsın. İsrail aslanların kovaladığı dağılmış bir sürüdür. Önce Asur kralı yedi onu, sonra Babil kralı Nebukadnasar kemiklerini ezdi. Bu yüzden İsrail'in Tanrısı her şeye egemen Rab diyor ki, Asur kralını nasıl cezalandırdıysam, Babil kralıyla ülkesini de öyle cezalandıracağım. İsrail'i yeniden otlağına kavuşturacağım. Karmel'de, Başan'da otlayacak. Efraim ve Gilat dağlık bölgelerinde istediği kadar yiyip doyacak. O günlerde, o zamanda diyor Rab, İsrail'in suçu araştırılacak ama bulunamayacak. Yahuda'nın günahları da araştırılacak ama bulunamayacak. Çünkü sağ bıraktıklarımı bağışlayacağım. Meratayim ülkesine, Pekot'ta yaşayanlara saldır, onları öldür, tümüyle yok et diyor Rab. Sana ne buyurduysam hepsini yap. Ülkede savaş, büyük yıkım gürültüsü duyuluyor. Dünyanın balyozu nasıl da kırılıp paramparça oldu. Babil uluslar arasında nasıl dehşet oldu. Senin için tuzak kurdum ey Babil. Bilmeden tuzağıma düştün, bulunup yakalandın. Çünkü Rab'be karşı çıktın. Rab silahhanesini açtı, öfkesinin silahlarını çıkardı. Her şeye egemen, egemen Rabbin Kildan ülkesinde yapacağı iş var. Uzaktan ona saldırın. Ambarlarını açın, mallarını tahıl gibi küme küme yığın. Tamamen yok edin onu, geriye hiçbir şey kalmasın. Genç boğalarını öldürün, kesime gitsinler. Vay başlarına, çünkü onların günü cezalandırma zamanı geldi. Dinleyin, Tanrımız Rabbin öç aldığını, tapınağının öcünü aldığını, Babil'den kaçıp kurtulanlar Siyon'da duyuruyorlar. Okçuları, yay gerenlerin hepsini çağırın Babil'e karşı, çevresini kuşatın, kaçıp kurtulan olmasın. Yaptıklarına göre karşılık verin ona. Yaptıklarının aynısını yapın. Çünkü Rab'be, İsrail'in kutsalına küstahlık etti. Bu yüzden gençleri meydanlarda düşecek. Bütün savaşçıları susturulacak o gün, diyor Rab. İşte sana karşıyım ey küstah, diyor her şeye egemen, egemen Rab. Çünkü senin günün, seni cezalandıracağım zaman geldi. Küstah tökezleyip düşecek, onu kaldıran olmayacak. Kentlerini ateşe vereceğim. Bütün çevresini yakıp yok edecek. Her şeye egemen Rab şöyle diyor.
İsrail halkı da, Yahuda halkı da eziyet çekiyor. Onları tutsak edenler sıkı tutmuş, salıvermek istemiyorlar. Ama onların kurtarıcısı güçlüdür. Onun adı her şeye egemen Rab'dir. Onların ülkesine huzur, Babil'de yaşayanlarsa kargaşalık getirmek için davalarını hararetle savunacak. Kildanilere karşı kılıç diyor Rab. Babil'de yaşayanlara, Babil önderlerine, bilgelerine karşı kılıç. Sahte peygamberlere karşı kılıç. Aptallıkları ortaya çıkacak. Yiğitlerine karşı kılıç. Şaşkına dönecek onlar. Atlarına, savaş arabalarına, arabalarındaki yabancılara karşı kılıç. Hepsi kadın gibi ürkek olacak. Hazinelerine karşı kılıç. Yağma edilecek onlar. Sularına kuraklık, kuruyacak sular. Çünkü Babil putlar ülkesidir. Korkunç putlar yüzünden halkı çıldırmış. Bu yüzden yabanıl hayvanlar, çakallar, baykuşlar yaşayacak orada. Artık insan yaşamayacak. Kuşaklar boyu kimse oturmayacak. Sodom'la Gomorra'yı ve çevredeki köyleri nasıl yerle bir ettimse, diyor Rab, orada da hiç kimse oturmayacak. İnsan oraya yerleşmeyecek. İşte kuzeyden bir ordu geliyor. Dünyanın uçlarından büyük bir ulus ve birçok kral harekete geçiyor. Yay pala kuşanmışlar, gaddar ve acımasızlar. Atlara binmiş gelirken, kükreyen denizi andırıyor sesleri. Savaşa hazır savaşçılar karşısına dizilecekler ey Babil kızı. Babil kralı onların haberini aldı. Ellerinde derman kalmadı. Doğuran kadın gibi üzüntü sancı sardı onu. Şeria çalılıklarından sulak otluğa çıkan aslan gibi Kildanileri bir anda yurdundan kovacağım. Seçeceğim kişiyi oraya yönetici atayacağım. Var mı benim gibisi? Var mı bana dava açacak biri, bana karşı duracak çoban? Bu yüzden Rabbin Babil'e karşı ne tasarladığını, Kildan ülkesine karşı ne amaçladığını işitin. Sürünün küçükleri bile sürülecek. Halkı yüzünden otlakları çöle dönüştürülecek. Babil düştü sesiyle yeryüzü titreyecek. Çığlığı uluslar arasında duyulacak.